Başkanım, Cumhur İttifakı ile bir araya gelmekten bahsettiniz. Siz Cumhur İttifakı olarak bir araya gelebiliyor musunuz? Daha önce şunu ifade
Teşekkür ediyorum.
Ben benzer soruyu ben sormuşum, cevap vermedim.
edeyim.
Şimdi teşekkür ediyorum Hüseyin Bey.
Daha önceki basın toplantısında Milliyetçi Hareket Partisi ile pek bir araya gelemediğinizden bahsetmiştiniz. Bir gelişme oldu mu?
Teşekkür ederim. Böyle sorularınız hep böyle zor yerlerden ama cevap vereceğim.
Evet.
Şahsen biz Güneysu'da katıldığımız bir cenazede Sayın İshak Alim de AK Parti İl Başkanı ile bir araya geldik. Milliyetçi Hareket Partisi ile bugün de cenazede bir araya geldik. Hatta ayaküstü de biraz muhabbet ettik ama biz böyle topal vaziyette değil. Sonuçta Cumhur İttifakı'nın üç sac ayağı var. AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi ve Büyük Birlik Partisi. Biz üçümüz bir araya gelmekten yanayız. Yani bunu arzuluyoruz ama burada ilgili Sayın yani Cumhur İttifakımızın ana partisi AK Parti'den bir teklif gelmedi. Yani burada sonuçta iktidar partisi bu kendisi. Biz zaten icra mecriinde de değiliz. Şimdi bazen arkadaşlar diyor ki işte başkan siz Cumhur İttifakı'nda böyle yapıcı tamam eleştiri yapıyorsunuz ama biz Sayın Genel Başkanımızın da ifadesidir. Hatta ilk siyasi demecimiz de bizim de bu bağlamda olmuştu. Bunu Sayın Genel Başkanımız da söyledi Hüseyin Bey. Biz hükümet ortağı değiliz. Bunun altını çizelim. Seçimlere kendi amblemimizle, kendi logomuzla, kendi adaylarımızla gireceğiz. Biz Cumhur İttifakı ortağıyız. Cumhur İttifakı hassasiyetimiz var. Evet. Bu bağlamda bunun öncülüğünü yapması gereken AK Parti'dir, iktidar partisidir. Biz açığız. Biz bir araya gelip bunları konuşabiliriz. Hatta bunlar konuşulsa biz de bu canlı yayınlarda yapacağımız bazı demeçlerin şeyini de kısarız yani. Ya çünkü konuyla ilgili ne bize ne kimseye hiçbir şey paylaşmıyorlar. Yani kendileri yapıp kendileri bunları paylaşıyorlar, servis ediyorlar. Sonra al başına sıkıntı. Sokakta da bunun sıkıntısını biz görüyoruz Hüseyin Bey. Yani bunlardan çok sıkıntıyı biz görüyoruz. Bize diyorlar ki ya siz Cumhur İttifakı üyesisiniz işte siz de onlarla beraber. Ya diyoruz ki biz tamam Cumhur İttifakı ortağıyız, evet. Ülkemizde 15 Temmuz hadisesi yaşandı, gelinen süreçte işte vatanımız, milletimizin bekası söz konusu. Biz burada milliyetçi yanımız, vatan millet sevdamız ağır bastığı için ve ülkede de dış politikada da özellikle Akdeniz'de, Ege'de gelinen noktada bugün Yunanistan meselesi de baktığımız zaman duruşumuz burada haliyle tabii ki Cumhur İttifakı. Ama Cumhur İttifakı'nda da doğruları konuşmaktan yanayız. Yani vatandaş şimdi artık şunu diyemiyor bize. Evet başkan, Allah razı olsun sizde. Rize'de Büyük Birlik Partisi var. Sayın Destici. Bunu da paylaşmış olayım. Madem konu oraya geldi. Sayın Genel Başkanımız da çok bundan memnun kaldı. Bunu da paylaştık. Dara kalınca Rizeli üretici imdadına yetişir Sayın Destici. Bunu da Rize'de gerçekleştirdik elhamdülillah. Biz niyetimiz istişareden yana, çözümden yana. Zaten siyasi hayatımız boyunca bunu defalarca da ifade ettik. Hiçbir zaman oy hesabı yapmadık. Siyasi partiyiz. Gelenekte AK Parti kurulmadan önce biz vardık. Değil mi? Ya biz rahmetli bugün Refah Yol'da Erbakan Hoca'yla da ittifak kurup Refah Yol'un kurulmasına şehit liderimiz 8 milletvekiliyle destek verdi. Tarihe geçen o sözünü söyledim.
Asla İslami hareketin önünü kestirdi söylemi size söylettirmeyeceğim. Çünkü bizim geçmişte de duruşumuz belli, şu anda da duruşumuz belli. Genel başkanımızın da dikkat ederseniz tarımda, asgari ücrette bile mesela, şimdi konu biraz Rize gündeminden çıktı artık. Yani asgari ücrette bile mesela Türkiye'de bunu ilk dile getiren Sayın Genel Başkanımız oldu. Asgari ücretin o zamanlar 4000-4250 seviyelerine çıkartılmasını ilk söyleyen Genel Başkan oldu. Bunun 6 aylık kısmında tekrar güncellenmesi gerektiğini söyledi. Bugün bak asgari ücret 5,5 liraya çıktı. Ya demek ülkemizde doğru siyaset, doğru muhalefet Rize'miz ve ülkemiz için büyük bir kazanımdır. İnşallah cevap vermiş
Şimdi.